Merhaba Tamindir takipçileri. Bu videomuzda Samsung için çok önemli bir telefon modeli olan Samsung Galaxy M yirminin kutusunu açıyoruz. Neden çok önemli dedim arkadaşlar? Çünkü Samsung orta seviyedeki cihazlarında önemli değişikliklere gitti. Gerekse M serisi, M on ve M yirmi, gerekse de yeni Türkiye'ye gelecek olan A serilerinde ki üstten onların in-, ön inceleme videolarını izleyebilirsiniz. Çok önemli yeniliklere gittiler. Bu cihazdaki önemli yeniliklerden bir tanesi görmüş olduğunuz yeni ekran tasarımı ve bunun yanında telefonda bulunan tam beş bin miliamperlik batarya dostlar. Telefon sol tarafını zaten az önce size gösterdim. Sağ tarafında bir boşluk var. Üst tarafı da yine boş bırakılmış durumda. Arkasına baktığımızda burada aslında teknik özellikleri direkt görebiliyoruz. Öncelikle Infinity V Display görüyoruz. Dual kamera var. beş bin miliamperlik bir batarya var. otuz iki gigabayt da depolama hafızası var. Yine kamera ve diğer özellikleri de görüyoruz ki aslında cihazın ekranı falan oldukça iddialı. Şöyle kutuyu bir açalım isterim ve sonrasında da hep birlikte bakalım neler oluyormuş. Telefon gerçekten o kadar da heyecan veriyor muymuş? Ben de ilk defa şu anda videoda karşılaşacağım sizlerle beraber telefonla. Şöyle hemen şuradan da bir şurayı keselim ve bakalım kutudaki telefon gerçekten bizi heyecanlandırmayı başaracak mı? Telefonun fiyatı şu anda bin yedi yüz doksan dokuz lira seviyesinde ama her an fiyatta bir güncelleme olabilir. İlk etapta burada her zamanki olduğu gibi hızlı başlangıç kılavuzu ve diğer kitapçıkları görüyoruz kutuyu açar açmaz ve bunu kenara koyduğumuzda da burada bizi M yirmi karşılıyor arkadaşlar. Şöyle şuraya kapatalım ve bakalım. Gördüğünüz gibi aslında M yirmi, ben telefonu beğendim böyle bir alınca elime ama şöyle bir şunları kaldırıp malzeme kalitesine de aslında bakmak lazım cihazın. Çünkü uygun fiyatlı orta seviye bir cihaz M yirmi modeli Samsung'un ve şuradaki etiketi de sökelim ki daha rahat olalım. Hemen onu da attık kenara. Şimdi bu arkadaki malzeme biraz plastik gibi duruyor ama oldukça kaliteli bir, e, görüntüsü de var. Onu da belirtmemde fayda var. Şöyle ekranı bir açalım. Bakalım nasıl olacak görüntü, nasıl bizi karşılayacak. Alttaki çerçeve bir miktar S serisindeki yeni ekran tasarımına göre kalın kalsa da üst taraftaki çerçeve oranı oldukça aslında tatmin edici. Altı nokta üç inçlik bir ekranı var Galaxy M yirminin. Bence güzel, umut verici orta seviye için. Onu söyleyebilirim sizlere. Ve renk olarak da şu anda elimdeki renk biraz lacivertimsi bir renk. Güzel bir rengi de var. Onu da belirteyim. Şöyle telefonu kenara koyayım o açılırken. Kutusundan neler çıkıyor? Hemen bakalım. Kutudan bir adet görmüş olduğunuz üzere şöyle size de göstereyim hemen daha yakından. Hızlı şarj adaptörü çıkıyor. Tabii ki bu taşınabilir boy ve bir adet şurada görmüş olacağınız üzere U S B Kablosu yine yer alıyor, kutudan çıkıyor. Ve evet, beni en çok üzen şey maalesef tabi bu fiyat seviyesinde olduğu için muhtemelen kutudan bu çıktı. Gayet ucuz bir kulaklık kutudan çıkıyor. Ama tabii ki fiyatına baktığımızda bunu normal karşılıyorum. Keşke Samsung'un eski tip kulak içi kulaklıklarından kutudan çıksaydı. Onu da aslında söylemeden geçmemek lazım ve şurada da bir adet iğnemiz var kutuda. Telefon açıldı. Şöyle bir ilk bakışta ben ekranı bayağı yani beğendim. Orta seviyede güzel bir yenilik olmuş Samsung tarafı için. Hoş duruyor. Şöyle üst tarafını da size göstereyim aslında. Siz de bir görün daha yakından. Genel olarak aslında güzel gözüküyor. Bakalım deneyimlerimiz nasıl olacak? Siz telefonu nasıl buluyorsunuz? Bu telefonla yapmamızı istediğiniz en önemli şeyler neler? Yorumlara yazmayı ve videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Hoşça kalın.